Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Scaryteacher yani
Korkunç öğretmen oynuyoruz.
korkunç öğretmenimizde bakalım neler kalmış, neler kalmış, <laughs> nerede kalmışız, ne yapmışız.
Nerede kaldık? <laughs>
Wow! Chapter bire bye bye dedik.
Chapter bir bitmiş.
Bakalım, evet.
Hmm.
Wow! Sen ne giydin öyle benim teacher'ım?
Aynı Barbie'ye benziyor.
Bu nasıl bir kıyafet? Vay! Evet arkadaşlar, böyle bir e, bölüm açmışlar.
Bölüm.
Burada Chapter ikide değiliz hala. Bu ara bölümleri de bitireceğiz. Ondan sonra Chapter ikiye geçeceğiz.
Evet.
Azra hazır mısın? Başlatalım mı?
Hazırım.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
This is Mike Meets. Vay. Mike. Makyaj mı yapacağız yoksa bu kadına? Vay dur.
Ay kıyafet arıyor.
Dur. Hmm, bu bana çok yakışır. Ben bunu giymem lazım.
Hmm, yanına makyaj malzemeleri vardı.
Barbie.
Oo.
Sen Barbie mi olacaksın? Biz nasıl gülüyoruz gördün mü? <laughs>
Büyük, büyük ihtimalle Scary Teacher'ı bir şey yapacağız. Yani yine kıyafet kesme gibi bir bölüm olabilir.
Kıyafet e, aldığına göre Scaryteacher makyaj malzemesi de alacak. E, bir yere gidiyor anlaşılan. Bahçesinde bir parti falan var teacher'ımızın.
Evet.
Direkt salondan dal Azra.
Tamam.
Dal bakalım, kıyafetini seçmiş zaten. Kıyafeti kesemeyeceğimize göre. Onu yapmıştık çünkü.
Hı hı.
Makyaj malzemelerine bir şey yapacağız arkadaşlar.
O oda yukarıda mıydı ki? O elbiseli odaya bir gitsek.
Salonda ne var bir bak. O ne?
Ne yapıyor? Dans ediyor. Çok komik.
Hey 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 hey. Teacher kafayı buldu arkadaşlar.
<laughs>
Partiye hazırlanacağım diye.
Salonda hiçbir şey yok.
Pasta. Yine pasta. Ay pasta.
Burada bir far var.
Uçan ne?
Far.
Dedim ben sana makyaj malzemesiyle ilgili bir şey diye. Hadi odasına çıkalım o zaman.
Evet, yukarıya çıkalım. Herhalde yukarıdadır.
Wow.
Scary Teacher'ın odası
Benim aklıma çok güzel şeyler geliyor.
benim aklıma da. Odası burası.
Orada ne var yatağın üstünde? Ayna. Bu mu far?
Far bence bu.
Evet bu. Aldık. Evet.
Evet.
Farı bulduk arkadaşlar. Makyaj başka nasıl olur? Ruj. Ruj lazım bize.
Ruj. Evet. Bakalım ruj nerede olabilir?
Hangi odadan aldık söyleyelim.
Ee, Scary Teacher'ın odası sanırım.
Elbisesinin asılı olduğu oda.
Oda. Evet.
Hasta bu elbiseye zaten. Hayret, bu sefer nasıl mavi elbiseyi giymedi, pembe Barbie elbisesi çıkardı. Teacher nerede bu arada?
Ruj. Yukarı katta. Yani bu katta.
Biz de buradayız. İnelim aşağı o zaman.
Evet.
Korkuyorum ben.
Bize ruj lazım şu anda.
Ruj neredesin?
Nerede olabilir ki bu ruj?
Odalara bakalım. Üst katta o var. O yüzden geçemiyoruz arkadaşlar oraya.
Yine pasta. Bu kadın şeker hastası olacak.
Kadının her odasında pasta var ya. Canım çekti. Ay gidip pasta yapacağım kendime.
Ne?
Kitap.
Çikolata mı bu?
Allah'ım çikolatalar, pastalar, dans, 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 teacher, teacher.
Ay yine dans ediyor. Ay.
Ne uçuyor? Tam tahmin ettiğimiz gibi ruj.
Ruj.
Ama ruju nerede bulacağız?
Nerede olabilir bu ruj? Ay buraya hiç bakmamıza gerek yok bence.
Mutfak ya. Mutfakta ruj olmaz. Gerçi ben bu kadından her şeyi beklerim ama yani mutfak olmaz herhalde.
Evet. Ne yapacağı belli olmaz.
Alt katta ruj arıyoruz arkadaşlar. Bakalım bakalım makas var.
Evet, bakıyoruz.
Ya üst katta mı yoksa bu ruj?
Burada yok gibi ya. Aha, olabilir.
Hemen ilerleyelim.
O aşağı iniyor zaten.
Hemen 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 hemen.
Aşağı iniyor. Biz
Teacher'ımızın makyaj malzemesi... Ya bu makyaj malzemelerini neden hepsini aynı yere koymaz ki bir insan? Aynanın önünde durur herkesinki. Normal kadınlarınki.
yani
Sen gitmişsin. Far paletini yatağın üstüne mi koymuş? Nereye koymuş bu?
yatağın üstüne koymuştu.
İlerle sen hadi bul, sen bana bakma, ben oyunu anlatıyorum.
Salonda.
Ay korktum.
Ne yapacağız?
Şuradan çıkalım.
Evet. Üst kata çıkmamız lazım. Ben üst kata çıkıyor.
Ay bayılacağım şimdi. Hemen şu ruju bul Azra. Yoksa bana geliyorlar.
Nerede ki?
Masanın üstünde ne var?
Bu mu ruj?
Allah'ım.
Evet evet.
Her ürünü başka bir odada, bir masanın üstünde veya yatağın üstünde. Ruju da bulduk. Şimdi ne yapacağız? Bu makyaj malzemeleri ne yapılabilir?
Yani başka bir şey daha var sanki. Başka bir malzeme daha bulalım bence.
Aldık.
Aldık.
Ay bak bak bak.
Hı.
Ay ben bugün çok güzelim.
Fondöten falan mı bulsak?
Evet onları da bulalım ama kesin onlar da üst kattadır.
Yani.
Ay!
Ay!
Nereden geldi lan o? Çeneye daldık, kadına bakmayı unuttuk, az daha yakalanıyorduk ya.
Aşağı iniyor.
Ay hala koşuyor, bakamayacağım Azra. Yakalandık mı?
Yok.
İyi.
Aa, burada bir şeyler var.
Al onların hepsini.
Alınmıyor onlar.
Sünger.
Bir dakika. Benim aklıma bir fikir geliyor aslında.
Söyle.
Bunları mesela bizim aldığımız şeyleri buraya koyup onları alsak, yani bizim elimizdekiler de aynısı.
Değiştirelim diyorsun.
O zaman bize sünger lazım şu an. Süngeri bulmadık.
Tamam. Fırla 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 fırla. Bütün odalara bakıyoruz arkadaşlar.
Üst katta olması lazım.
Ee, hazırlanacağı odayı bulduk. Oraya dizdiği malzemeleri gördük. Sen oyna. Ee, far paleti, ruj ve makyaj süngeri. Dikkatli bir şekilde onları değiştireceğiz.
Burada değil. Evet, değiştirmemiz lazım.
O yüzden hepsi başka başka odalarda. Renkleri değişecek. Ay çirkin olur o zaman da. O kendi hazırlamış. Belki pembe falan sürecekmiş. Olsun. Yapacak bir şey yok. Bu bir görev. Bak zaten uçuyor.
Evet.
Bak gördün mü?
Gördüm.
Nerede bu?
Allah. Aa.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Biz geç kaldık sanırım. Çünkü parti başladı. Geç kalmışız.
Hmm. Bak bak bak, makyajını tazeliyor misler gibi.
Evet.
Aa, güzel oldu şimdi kadın. Sen Barbie mi oldun?
Biz biraz
Dur sen dur. Vay. Aa.
biz biraz geç kaldık ya.
Hızlıca hemen bütün malzemelerimizi alıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sevgilisinin tacı taktığı anı gördünüz mü?
Şimdi hızlıca önce ruj ve
Görev şu an çok güzel anlaşıldı. Sen anlatma, ben anlatırım.
evet.
Hızlıca başla.
Tamam.
Hemen e, paletimizi, rujumuzu ve süngerimizi bulup makyaj malzemelerinin yerini değiştirip onu bir yüzde yüz palyaço olur.
Biz zaten e, ruj ve far paletini bulmuştuk.
Palyaçoya çevireceğiz.
Şimdi sırada evet, hızlıca yapacağım.
Az daha çok hızlı olman lazım. Baksana tacı aldı teacher'ımız.
Evet, hızlıca gidiyorum. Rujun yerini hatırlıyoruz zaten.
Çok hızlı olman lazım Azra. Çok hızlı olman lazım.
Bu odadaydı rujumuz. Hemen alalım.
Giriş katta. Camdan girdik. Televizyon odası burası.
Evet, oturma odası.
Arkadaşlar ruj televizyon odasında hemen aldık. Uçuyoruz üst kata.
Far üst kattaydı. Ama teacher farın olduğu odaya girdi şu an.
Tamam, biz orada sünger arayalım. Hemen üst kata çıkalım ama dikkatli bir şekilde.
Tamam.
Çünkü aynı odada aynı şeyde olabiliriz. Aynı kattayız.
Evet.
Hangi odaya çıktı? Banyoya girdi lan o.
Ha?
Girdik buraya. Örümcek odası.
Burada, burada yoktu ya. Ben az önce baktığımda yoktu.
G Y M. G Y M spor odası.
Burada da değil. Aa!
İşte bulduk. Hangi oda burası?
Ofis.
Ofis. Ofisinden de süngeri bulduk. Makyaj.
Hemen gidiyorum şimdi farı almaya.
Far paleti. O neredeydi? Onun odasında. Kıyafet odasında. Haydi Azra, yapabilirsin.
Buraya gelecek sanki.
Gelmiyor, gelmiyor.
Ha, gidiyor.
Koş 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 koş. Çok hızlı olmamız lazım arkadaşlar.
Ha.
Yakalanmadan. Nerede bunun odası?
Bu odadaydı, bu odadaydı.
Heh, aldık.
Ha.
Şimdi bunlar nereye yerleşti? Hangi odada hazırlanacak bu?
Bir tane oda var, hatta görmüştük. Hangi odaydı orası?
İlerle hemen bulmamız lazım. Bu katta değil mi?
Evet evet bu kattaydı.
Bir odada, bir odaya girdi ama üst katta mı alt katta mı? Alt katta. Televizyon odası. Aa, burada.
Ha, burada burada.
Hepsini yerleştiriyoruz arkadaşlar. Hazırlanacağı odayı.
Evet.
Ay çok üzüldüm şu an. Ay çok kötü olacak. Daha demin nasıl alkış aldıysa şimdi ne yapacaklar çok merak ettim.
Sünger. Ay, koyamadım.
Ruju koyduk. Koyamadık mı?
Koydum.
Tamam.
Kaçalım hemen. Burası açılırsa kaçacağım buradan. Aa, tacı burada. Bunu alamıyor muyuz?
<laughs> Alamıyoruz. Hadi bekleyelim o zaman.
Neyse uzaklaşayım. Hı, bekleyelim.
Bakalım teacher ne olacak? Makyaj malzemeleri değişti. Siyah palet falan mı koyduk? Ne yaptık biz? Ay.
Allah Allah.
Sabırla bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım yine alkış alabilecek misin teacher?
Artık gülerler ona alkış yerine. Evet, teacher'ımız geldi odaya.
Parti başlasın. Vay. Hanımefendi yürüyor. Yürüdü. Scary Rocker'daki adamlar da gelmiş. Teacher son makyajını yapıyor. Ay.
Ay, palyaço oldu teacher.
Ay.
Herkes gülüyor ona.
Ay çok üzüldüm. Aynada gördü kendini. Aynası ağlıyor.
Ağlıyor.
Kıyamam. Ay çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Görev görevdir. Maalesef teacher. Çok üzgünüz.
Tacı alamadı.
Evet ve üstelik güldüler, ne tacı. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümü de böyle tamamlamış olduk. Ee, Scaryteacher Barbie bölümü de bitti. Bir dahaki oyunumuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.